Bence kadının gücü sen yapamazsın diyenlere en iyisini yaparak gösteren azminde gizli.
Bence kadının gücü kendi kişilik renklerini hem özel hem de iş hayatında yansıtmasında gizlidir.
Bence kadının gücü, kendine duyduğu güven, kendine ve çevresine duyduğu saygıdan ileri gelir.
Bence kadının gücü insanlığın tüm sorunlarına çözüm bulmak için gerekli olan tek şeydir. İyi ki kadınım.
Bence kadının gücü söylenmiş olanı yeniden söylemek yerine söylenmemiş olanı dile getirmektir. Yani kadınlar ekonomiye katkı sağlamaktan öte liderlik etmelidirler.
Bence kadının gücü önemlidir. Daha da önemlisi kadın toplumun çimentosu, demiridir. Toplum eğer kadının gücüne inanırsa daha sağlıklı ve daha verimli, daha keyifli ve daha huzurludur.
Bence kadının gücü.